Bir özel hastanede tuhaf bir olay yaşanıyormuş. Her cuma günü aynı odada yatan hastalar, durumu iyi de olsa kötü de olsa mutlaka ölüyormuş. Başta doktorlar bu duruma anlam verememişler. Belki tesadüf demişler. Ama birkaç hafta üst üste aynı şey yaşanınca işin rengi değişmiş. Bir hasta neredeyse iyileşmek üzereyken cuma günü ölmüş, diğeri ağır durumdayken cuma günü yine aynı şekilde kaybedilmiş. Ne yapsalar engelleyememişler. Doktorlar, hemşireler, hastane yönetimi, herkes şaşkınlık içinde kalmış. Uzmanlara danışılmış, cihazlar tek tek incelenmiş, hatta odaya giren çıkan herkes sorgulanmış. Ama hiçbir mantıklı açıklama bulunamamış. Sonunda birisi demiş ki, en iyisi bu cuma günü odaya gizli kamera yerleştirelim. Belki gözümüzden kaçan bir şey oluyordur. Büyük gün gelmiş. Cuma sabahı herkes odanın dışında nefesini tutmuş, kameradan içeriği izlemeye başlamış. Saatler ilerlemiş, odada hasta gayet sakin yatıyor. Doktorlar dışarıda diken üstünde bekliyor. Derken öğleye doğru temizlik görevlisi kadın gelmiş. Elinde elektrikli süpürgesiyle odaya girmiş. Bir süre etrafı toparlamış, sonra süpürgeyi çalıştırmak istemiş. Fişi nereye takacağını düşünürken gözü duvardaki prize ilişmiş. Hiç düşünmeden gidip hastanın yaşam destek cihazının fişini çekmiş, elindeki süpürgenin fişini takmış.